Hele hoş geldin Durmuş emmi.
Hoş bulduk abi.
Şu güzel sesinle, güzel yorumunla.
Güzel insan doğru söylüyorsun ama tamam söyleyeyim.
Söyle, güzel bir makam söyle hadi bakayım.
Şu anam babam abilerim anam babam abilerim komşu olmuş, yatmışlar ki bir depenin yüzüne yüzüne. Hepsinin işi de yarıda kalmış, yarıda kalmış. İnmemişler hiçbir işin özüne. Vuran vurmuş da sizler için dizine dizine. Ne de derin uykulara dalmışlar. Ey kötü ne bir haber salmışlar, salmışlar. Ne doğmuşlar ne bu dünya gelmişler, gelmişler, gelmişler. Yavrularım inanmazken gözüme, vuran vurmuş da sizler için dizine dizine. Komşuluk mu olur ölüm sonrası, her birinin de birer birer metre arsası arsası. 45 yılda ne tez doldu burası burası. Ne çok haber şu depenin yüzüne, vuran vurmuş da sizler için dizine dizine. Hiç bülücük kapmıyorlar dizlere, özge vurmuş sizin için dizlere dizlere. Toz topraklar dolmuş ele gözlere gözlere gözlere. Süzüle de kara gözler süzüle süzüle. Vuran vurmuş da sizin için dizine dizine. Toz topraklar dolmuş ele gözlere gözlere gözlere. Süzüle de kara gözler süzüle süzüle. Vuran vurmuş da sizin için dizine dizine.
Çok güzel, mükemmel
Bir daha Haydar Öztürk'ten söyleyeyim istersen.
Dur bir dakika. Bunu şey yapak, ondan sonra bir de Haydar Öztürk'ten söyle, tamam mı? Dur.